Kürşat'ı arayayım da telefonu. Alo, selamünaleyküm. Kürşat. Kardeşim 01'i izledim, çıktım yola. Geliyorum. Seni almaya geliyorum. Bilmiyorum nereye diyorsan oraya gideriz. Kanka 01 izledim, çok böyle şeyim, doruklardayım, geliyorum. Tamam, hadi görüşürüz. Just window to the power. Gas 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 kile. Gas gas kile. Çok güzel ön kaldırırım dayı. Ama kaldırmak istemiyorum. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Ya bugün güzel bir şey çekemedim ya. Niye çekemedim hiç anlamıyorum. Dur, duramıyorum, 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 duramıyorum. Şaka yaptım lan. Hadi kedi. Hadi pis pis. Hadi hadi hadi. Kız yürüsene.
Created with free version for non-commercial use.
Allah cezanı vermesin. Rım dım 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 da ra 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 ram da ra ra ram dım. Pardon. Ay küfür yoktu. Küfür etmeyecektim. A101 harca harca bitmez. Allah sen, ben yol verdim sen geçmedin. Geçmezsen geçerler. Biz adama yol veriyoruz. Tofaş da öyle bir gidiyor ki anasını satayım sanırsın şeyde Tokyo Drift'te yarışıyor. Motosikletiniz yok mu? Otobüs mü bekliyorsunuz? Allah yardımcınız olsun. Bu dayıyı bir yerden tanıyorum ama. Oo kral. Gideceğim Karapürçek'e, Karapürçek'ten kardeşimi alacağım. Ben Adana 01 izledim. Evden çıktım. O da Kurtlar Vadisi'ni izlemiş. Beraber şöyle bir Ankara'nın tozunu attıralım. Kürşat! Kardeşim geliyorsun kardeşim. Şimdi gideceğim diyecek ki ne yapıyorsun lan kardeş? <laughs> Onun şey deyişi var böyle Kürşat'ın. Kardeş canını yerim la. <laughs> La Adem hadi la. La kardeş canını yerim la. <laughs> La Kürşat ya ne adam ya.